Anlattığımız bir... Şimdi ne yapacağız biraz sonra? Açık bir kitabın yüzeylerindeki grafik düzenlemeleri yapacağız. Okey mi dostlar? Şimdi açık bir kitapta şu yaprakların grafiksel düzenlemelerini yaparken ne yapacağız? Biraz önce taslakları çizmiştik. Ne yapıyoruz? Şimdi herhangi bir mektup kağıdını düşünelim. Dilekçe kağıdını. Üstten bir boşluk vardır. Değil mi? Alttan boşluk, yanlardan boşluk. Şu düzenlemede. Burada ilk başlık vardır sevgili öğrencilerim diye örneğin. Buradan sonra bir giriş, değil mi? Bakın çizgileri. Geldi, geldi. Cümle şurada bitti. Nokta. Buradan sonra tekrar aynı bu satır başlarının blokluğu ne yapıyor? Gelişme bölümünü bakın. Okey. Aynen çiziyorum. Geldi, şurada bir nokta var. Tekrar gelişme hala açıyor. Açtı. Pardon, şuru başlara geldi. Şimdi tekrar şuralarda bitti bakın. Şuralarda hep aynı bitirmiyorum bakın. Bir ritim var. Bir değişiklik var. Sonra sonuca geliyorum. Sonuç geldi. Geldi. Burada durdu. Şuraya da belki son imzanız. Şurada ise şununla blok. Şuralarda belki tarihiniz. Okey. Şuradan işte böyle bir hemen antetli kağıdınızı asmışsınız. Böyle düşünerek kenarlarda hemen o boşlukları, aynı dönüşleri bırakıyorum ilk önce dostlar. Satır, sayfanın alanları, kenarlarda bakın aynı dönüşler. Şurada dairenin perspektifi nasıl dönüyorsa burası da dönüyor gibi. Buradan sonra burası bakın geliyorum, geldi. Tekrar bunun tabanından burası böyle geldi. Hafif şurada bu dönüşe doğru kaçıyor. Geldi burası şuraya doğru inmiştir. Buradan bakınız yan kenar. Çünkü burası atıyorum 1 santim gibi bıraktığım halde buradakini bir bırakmam. Neden? Perspektiften uzaklaştığı için benden 0,8 milim gibi bırakırım. Öyle değil mi dostlar? Şimdi bu burada böyleyken sayfamız neydi bakınız? İki sütundan ibaretti. Hemen şuradaki o iki sütunu, bu yapraktakini hemen ortasını bölüyorum.
Yine kaçış, firar, bire doğru kaçış noktama doğru buldum. Alanlarım belli. Buradan da belli. Şimdi bu kenarı da aynen burayım. Orta burası gibi. Bakın aşağıda kalan şu eskizlerden bazen silmişim ama yine yararlanıyorum ben. Tekrar çizmeme gerek yok. Gözüm buluyor onları. Buradan burayı buldum. Evet, geldi. Şimdi şuradaki blok kısmı geliyorum, işliyorum arkadaşlar. Geldi. Bakın oradaki o P harfinin perspektifte nasıl duracağını. Alt satırı hatırlayın size harfleri anlatırken. Üst satırı kaçış noktası, kaçış noktası. Sonra et kalınlığı, sırt kalınlığı buluyorum. Sonra yarısını buluyorum. O P'nin dairenin perspektifi burada bakın tam yarım döndürdüm. Sonra bu time tırnaklı, ayaklı harflerdir. Time grubunda. Tırnakları çıkıyor. Çıktı. Arka taraf geldi. Bu ayaklarda da var. Bakınız burayı da çıktım. Arka tarafı, sırt kısmını harfin tam doğru buldum. Buradan o incelik geliyor. Burada yine dairenin perspektifi içinde. Burayı da tam doğru olarak buldum dostlar. Evet, P harfini burayı buldum. Daha sonra buranın renk değerini hafif bakın. Kalemimle yine yumuşak 45 derece veya 30 derecelik plan tarama gibi. Ama biraz kontrollü. Kontrollü oradaki grafiksel değerini kısmını buldum. İlk önce grafikleri yapalım. Evet, sonra şu arada bakın iki satır iri bold harfler yapılmış. Geliyorum. Geldi. Tekrar satır araları geliyor, geldi. Diğerlerinde tekrar şuradan gelirken evet bakınız şurada biraz dönüşte parlaklık var. Şuralarda bakın boydan boya oraya doğru giderken silindirik o degrade dediğimiz kısmı görüyorum. Şuralara geldiğinde ışık alan yer bakın. Burayı bıraktım. Şu arada bir derinlik yapıyorum. Bakın zemin buralarda hafif hafif geçerek boylu boyuna yapıyorum dostlar. Okey, orada bak. Buraya geldim. Buradan da istiyorsanız şu yaprağı birazcık da buradan kaldırayım. Hani orada bize hayalden soruyor veya bakarak çiziyor ise bakın böyle yaprağın üzerine konulmuş bazı çalışmalar çok yıllar önce, 10 yıl önce falan Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde sorulurdu. Örneğin böyle bir dosya kağıdı verilir öğrenciye, saman kağıt. Bu saman kağıdının üzerine örnek diyelim bir pet su şişesi, bir patlıcan, bir kibrit kutusunu bakarak çiziniz derdi. Beyaz kağıt üzerine beyazı yazmak çok zor gelir insana, çizmek.
Halbuki çok basittir. Ben bunu istediğim yerden kaldırırım. Şimdi şurada hafif o etkiyi bakın. Yakaladım. Böyle kaldırdım. Buradan kalkan bu uç buraya doğru şöyle gelir. Hafif kağıdı alttan şu kadar bakın. Şu kenarını gördüm. Değil mi arkadaşlar? Daha sonra şuralara iç tarafa bükey geldim. Sonra burnun altındaki şu kağıt şuraya kadar hafif bakın griliğini hissettirir.